Açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapım Teknolojileri ve Laboratuvar Daire Başkanı Sayın İrşade Aydoğdu Gürbüz'ü kocaman alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, bakanlığımız adına sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. Beton, dayanıklılığı, ekonomik oluşu, kullanım kolaylığı, işlenebilme özelliği ile dünyada ve ülkemizde yaygın şekilde kullanılan bir yapı malzemesidir. Bu nedenle kaliteli üretimi, nitelikli denetimi büyük önem arz etmektedir. Betonun niteliğini, betonu oluşturan malzemelerin kalitesinden miktarına, üretiminden üretimi yapanlara, nakledilmesine, yerinde uygulamasına kadar pek çok faktör etkilemektedir. Tüm bu koşullar bakanlığımızca göz önünde bulundurulmuş ve 1,5 yıllık Ar-Ge çalışmasının ardından çip teknolojisiyle beton numunelerinin üzerinden bir takip mekanizması geliştirilmiştir. Bu takip mekanizması fikriyette oluştuktan sonra Ocak 2018'de Savunma Sanayi Başkanlığımızla bakanlığımız arasında yapılan bir protokolle çalışmalara başlanmış. İki kurum bir yıl boyunca birliktelikle çalışmış ve bir yılın sonunda 25.12.2018'de elektronik beton izleme sistemi adı altında bir sistemi yürürlüğe koymuştur. Sistem ülkemizde 81 ilimizde eş zamanlı olarak devreye alınmıştır. Sistem ile bugüne kadar geçmiş 5 yılda 406 bin yapının beton sonuçları 34 milyon beton numunesi üzerinden denetlenmiştir. Sistemin başarı oranı %99.45'tir. Sistemimizi devreye aldığımız günden itibaren beton kalitesinde gözle görülür bir artış da fark edilmiştir. İlk gün %76 seviyesinde olan projeye uygunluk mertebesi gelinen noktada %90.36'ya yükselmiştir. Benzer bir sistem dünyanın hiçbir yerinde bulunmamaktadır. Ülke ihtiyaçları dahilinde doğmuş bir sistemdir. Ancak çeşitli ülkelerden de bu sisteme talepler gelmiştir. EBİS'in kurulumuna yönelik Arnavutluk, Azerbaycan, Özbekistan, Katar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile işbirliği protokolleri imzaladı bakanlığımız. Bunlardan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kurulum işlemlerini tamamladık. Aynı şekilde Azerbaycan'la geçen hafta görüşmeleri yaptık. 2024 yılının ilk çeyreğinde Azerbaycan Devleti'nde de elektronik beton izleme sistemini kuracağız.
Bunlara ilaveten sistemin numuneler üzerinden takibinin yanı sıra laboratuvar ortamındaki kür koşullarının da numune sonuçlarını etkilediği göz önüne alınarak bir laboratuvar izleme sistemi LIS yine bakanlığımız tarafından kurulmuştur. Aynı şekilde hazır beton mikserleri etiketlenmiş kare kodlu irsaliyelerle siz üreticilerden ürettiğiniz malzemelerin bilgileri alınarak projeyle karşılaştırılması yapılmıştır. Her ne kadar bakanlığımızca yeterli denetim ve takip sağlanmış olsa da hazır beton üreticilerinin uygun laboratuvar ve teknik personel bulundurması, teknik, çevre, iş sağlığı ve güvenliği ile yasal ve etik kriterleri eksiksiz yerine getirmesi zorunludur. Ayrıca üreticiler tarafından betonun üretim ve dağıtım süreçlerinde yer alan aktörlerin, yani mikser ve pompa operatörlerimiz özellikle bunların eğitimlerine önem verilmesi gerekmektedir. Hazır Beton Birliği'ne üye olan kuruluşlarımızdan herhangi bir sıkıntı yaşamamakla beraber üye olmayan çeşitli kuruluşlarda bu eğitimlerin üçüncü planda, ikinci dahi değil, üçüncü planda yapıldığını görüyoruz. Yine bilindiği üzere ülkemizde Avrupa standartları kullanılmaktadır. Taze beton numunelerinin ve karot numunelerinin değerlendirme kriterleri ve standartları birbirlerinden farklıdır. Bu nedenle uygulamada bazen sıkıntılar yaşamaktayız. Bu kapsamda da bakanlığımız gerekli notlarını almış, çalışmalara başlamış ve aynen elektronik beton izleme sistemi gibi taze beton numunelerinin takibine benzer bir karot izleme sistemi geliştirmiştir. İlerleyen zamanlarda karot izleme sistemini de devreye almak üzere çalışmalarımıza başladık ve onu da yine Savunma Sanayi Başkanlığımızda yürüteceğiz. 6 Şubat 2023 tarihinde iki büyük deprem yaşadık. Bu depremler bize yapının denetiminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Yapı denetim kuruluşları bu depremden %99 bir başarıyla alın akıyla çıkmıştır. %99 binamız herhangi bir can kaybı yaşamadan ayakta kalmış ve bu büyük felaketi başarıyla atlatmıştır. Teknolojik gelişmelere paralel olarak bu kanun kapsamında yer alan binaların bütün proje ve deney sonuçlarına ulaşılabilecek afet durumlarında müdahaleyi kolaylaştıracak bina kimlik sertifikası uygulamasına ise 2021 yılında başladık. 2021 yılında iskan alan ve bugüne kadar gelen 136.303 yapıya biz bina kimlik sertifikası montajı yaptık. Bina kimlik sertifikası ile ilerleyen zamanlarda ne yapmayı hedefliyoruz? Bina kimlik sertifikası olan yapıların yapı denetim kuruluşları eliyle 5'er yıllık periyotlarda tekrar denetlenmesini sağlamak üzere yapı tamamlandıktan sonraki aşamalarda kullanıcı eliyle kolon kesme ya da taşıyıcı sistemde değişiklik ya da mimari değişiklikler yapılması durumlarını tespit edip bu Usulsüzlükleri yapana gerekli idari müeyyideleri yapmayı hedefliyoruz. Böylece ülkemizin sağlıklı yapı stoğunun devamını da sağlamayı hedefliyoruz. Son olarak beton sektörüne değinmek istiyorum. Beton sektöründe döngüsel ekonomi, sürdürülebilirlik ve dijitalleşme sağlanmalıdır. Beton üretiminde kullanılan malzeme özellikleri, bileşenleri, tasarımı, üretimi ve testlerinde yenilikçi yaklaşımların benimsenmesi bir şarttır. Burada üniversite hocalarımıza büyük bir rol düşmektedir. Bu minvalde BETON 2023 Kongre ve Fuarı'nın hazır beton sektörünün gelişmesine katkı sağlamasını, kongrenin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.